Antalya'nın Döşemealtı ilçesi sınırları içinde bulunan Kırkgöz Han bir Selçuklu yapısıdır. Büyük bir handır. Kesme taştan yapılmış olan hanın çok güzel bir taç kapısı bulunmaktadır. Taç kapının üzerinde bulunan kitabeye göre 1237-1246 tarihleri arasında saltanatı süren 2. Gıyaseddin Keyhüsrev zamanında yaptırıldığı yazmaktadır. Ancak yaptıranın Selçuklu Sultanı II. Kılıç Arslan'ın oğlu Mugiseddîn Tuğrul Şah'ın kızı İsmetü'd-Dünyâ ve'd-Dîn olduğu da bilinmektedir. Geniş bir avluya sahip olan han şu anda turistik amaçla kullanılmaktadır. Zaman zaman kapalı durumda olan ve kışın da ziyaret edilemeyen hanın genel yapısı çok güzel. İçinde gördüğünüz gibi çok güzel taş yapılardan oluşmuş açık ve kapalı alanları bulunmakta. Han 2009 yılında restore edilmiş. Restorasyon sonrası turistik amaçla özel bir işletmeye kiralanmıştır. Antalya merkezin kuzeyinde Döşemealtı ilçesi sınırları içinde ve ana yola Burdur Antalya ana yoluna yakın bir mesafede bulunmaktadır.